Türkiye'nin kamu borcu O E C D ülkeleri, Avrupa ülkelerinin dörtte biri düzeyinde, üçte biri düzeyinde. Yani Türkiye temellerini sağlamlaştırmış. Bakın komşularımız kadar şanslı değiliz. Petrolümüz yok, doğal gazımız yok, ekmeğimizi taştan çıkartıyoruz. Ama bu hükümet önceliklerini doğru saptamış. Bugün bütçe vergi gelirlerinin yüzde yirmi üçünü eğitime harcıyoruz, biliyor musunuz? Eğitime. Çünkü gelecek yüz yılı, gelecek elli yılı inşa ediyoruz. Değerli kardeşlerim, gerçekten bu seçimler çok önemli. Sadullah Bey gibi vizyonu olan, birikimi olan, tecrübesi olan, gerçekten fark yaratacak, gerçekten yerel hizmetlerde ve şehircilikte Hatay'ı, İskenderun'u apayrı bir noktaya taşıyacak bir kardeşimiz burada aday. Bu samimi olarak söylüyorum, muazzam bir fırsat. Çünkü birebir çalışma imkanım oldu. Yani inanılmaz bir fırsat. Hatay çok şanslı. Çünkü gerçekten büyük düşünebilecek, ortaya güçlü bir vizyon. Tabii ki Ankara'yla iyi bir diyalog. Bunların hepsi önemli sorun çözmek için. Buralarda eminim birçok sorun var yerel düzeyde. Onun için yani ufak tefek farklılıkları, siyasi görüş farklılıklarını bir kenara bırakıp şu üç hafta içerisinde Allah rızası için çalışalım. Her şeyi Sadullah Bey'e bırakmayalım. Çünkü onun erişebileceği, gidebileceği, mesela bugün kaç program yapmışlar ama en fazla on on üç program yapacağız. Halbuki burada birkaç yüz tane kardeşimizsiniz. Hepiniz komşularınızdan başlasanız, akrabalarınızdan başlasanız ben inanıyorum ki fark yaratırız. Tekrar ben uzatmayacağım sözümü çünkü başka yerde de programlarımız var. Xwedê ji hemû razî be. Çok çok teşekkür ediyorum. Hem davetimize te, tabii ki ilgi gösterdiniz. Seracettin Bey'e de misafirperverliği için çok çok teşekkür ediyorum. Zor spas. Allah razı olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sağ olun, var olun.
Değerli Bakanımız.